Horobox T V'den herkese selamlar. Baselworld iki bin on dokuzda çok önemli iki tane konuğumuz var. Saatlerle olan ilgileri artık böyle aşk boyutuna, tutku boyutuna gelmiş iki tane önemli misafirim. Selim Canbazoğlu ve Nasri Özel. Evet Selim abi, birkaç senedir fuarlara geliyorsun.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu sene bir değişiklik var tabii. Swatch grubu burada değil. Birkaç gündür buradayız. Sen de girdin, gördün. Ya öncelikle fuar ortamı hakkında söyleyeceğin şeyler neler?
Valla önce şunu söyleyeyim, e, geçen yıllara oranla çok şaşırdım. Fuar ortamı çünkü gerçekten e, çok daha kalabalık oluyordu. Hem fuarın içi hem fuarın dışı e, inanılmaz kalabalık oluyordu. E, saatlerin önünde işte saatleri görebilmek için, fotoğraf çekebilmek için e, <laughs> o sıra bekliyorduk.
Orada bile sıra bekliyorduk değil mi?
Ama bu sene e, o kalabalık yok enteresan bir şekilde.
Evet.
E, bir ilgi azlığı var gibi geldi bana. E, bu tabii Swatch grubunun buradan çıkmış olması, fuara katılmamış olmasının da etkisinden e, kaynaklandığını düşünüyorum. Ama yine de çok önemli markalar var.
Evet.
E, o markaların da bu yıl e, aslında çok e, yenilikle gelmediklerini fuara görüyoruz. Belki bir şekilde fuarın bu kadar e, ilgi çekmemesinin nedenlerinden biri de belki de bu.
Olabilir. Hı.
E, e, ben e, özellikle e, Rolex'i ve e, Patek'i gezdim. E, ikisinden de beklentim çoktu her yıl olduğu gibi ama e, bu yıl gördüm ki e, Patek'te e, bazı ufak tefek yenilikler olmakla beraber özellikle Rolex'te e, yenilik yok. E, çok yenilikle e, fuara gelmek istememişler. Muhtemelen arayı açmak istiyorlar. Yani öyle bir düşünce oluştu bende. Her yıl e, yeni bir e, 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 model serisi üretmek gibi değil de işte e, belki de iki yılda bir, evet iki yılda bir e, evet e, e, yenilikleri çıkartıp e, çünkü ta, tahmin ediyorum e, e, üretim safhası, marketing safhası da e, çok kolay değil.
Göreceğim ama. Bu seneyi de böyle atlatalım gibi düşünüyorlar. Evet.
E, bir yılın içine sığması açısından da. Bir de her yıl şunu konuşuyorduk, e, e, yenilikler çıkıyor fakat saatlere ulaşmamız e, yedi sekiz ay e, sürüyor. E, bu da e, o işte her yıl yapılan yeniliklerden kaynaklandığını düşünüyorum. Belki süreyi biraz açarak e, bizim o e, çıkan yeniliğe çok hızlı ulaşmamızı sağlayacak bir e, metotla geliştirilmiş bir sisteme doğru da gidiyor olabilirler.
Bir sisteme doğru dönecekler Olabilir. Nasıl şimdi Rolex, Patek, buraya gelen herkes Rolex'ten ve Patek'ten bahsediyor. Biz de öyle ilk geldik zaten oralara fırladık ama e, yani yenilik anlamında maalesef bu iki firmada, bu iki markada çok önemli şeyler görmedik. Selim Bey'in de söylediği gibi. E, şimdi yenilik anlamında e, senin için önemli olan e, tasarım detayları mı yoksa işin işte daha teknik, kalibre e, kısmı? Yani sen bir yenilikten e, ne anlıyorsun? Yani Baselworld'de görmek istediğin yenilikler e, teknik anlamda, horolojik anlamda mı yoksa tasarımsal anlamda mı?
Evet, yani şimdi saat meraklıları öncelikle tabii mekanizmaya bakar. Ee, İçin içi dolu olmadıktan sonra dış tasarım ne kadar olsa da bir yere kadar. E, malum bu tarz yenilikler Zenith yaptı.
E, yeni Oscillator ile beraber. E, ben Grand Seiko'da, Grand Seiko'da çok güzel bir yenilikler gördüm.
Evet, Defi Inventor.
Yani tabii Grand Seiko Amerikan pazarına açıldığı için şimdi e, giderek büyüyor. İnanılmaz yeni modeller ve beraberinde de fiyat segmenti de çok artmış.
Evet. Acayip fiyatlar, böyle yetmiş bin eurolara falan enteresan saatler var orada.
Spring Drive'lar, kronolar olsun, limited edition'lar yapmışlar.
Evet.
Büyük bir atılım var. Rolex'te Yachtmaster'ı zaten ufak çapı geliyordu. kırktan kırk ikiye geçiş doğru olduğunu düşünüyorum. Ama beyaz altın yapılmış, e, o bedel eder mi onu bilmiyorum.
Evet. Sen de biraz karamsarsın gördüğüm kadarıyla yani yenilikler hakkında.
Evet, Patek'teki yenilikleri beğendim ama genel olarak e, bu sene fuar Selim abinin dediği gibi e, yani standlar, yemek standlarından olsun girişe kadar her taraftan kendini belli ediyor.
Evet.
Swatch grubunu terk etmiş olması.
Hı.
Önümüzdeki yıllarda zaten fuarcılığın da giderek azalacağının bir göstergesi yani. Daha butik, e, otellerde vesaire olacak gibi gözüküyor.
Evet. Peki e, yani bütçeye bağlı kalmadan sadece kendi e, saatlerle ilgili kendi zevklerini düşünerek bir model alıp gitsen buradan hangisini alırsın?
E, tahmin ediyorum Octo Finissimo karbon bilezik, karbon kasa bir turbiyon var.
Hı. Evet.
Gerçekten e, inanılmaz başarılı.
Müthiş bir şey değil mi? Evet.
Yani elde muhtemelen tüy gibi hafif olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çok güzel bir saat.
Koleksiyona da yakışır diyorsun yani.
Yakışır artık. Farklı bir şey almana vakti geldi.
Evet. Selim Bey'e dönüyoruz tekrar. Şimdi aynı soruyu sana sormayacağım abi. Aynı soruyu sana daha farklı bir şekilde soracağım. Yani altı e, saati alabilecek bir kutum var.
Evet. Evet.
Buradan böyle doldurup doldurup gideceksin. Çünkü senin hani saatlere böyle saldırıyorsun.
<laughs>
O yüzden hani bir, bir model desem kriz geçireceksin biliyorum.
Evet, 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 evet.
O yüzden altı taneyi böyle yani doldurabildiğin kadarını doldursan neler alırsın?
Hmm. E, valla e, Patek'te e, Grand komplikasyonlar gerçekten çok iyi olmuş. O e, Minute Repeater'ı özellikle enamel kadranlı olan e, müthiş.
Enamel kadranı değil mi? Müthiş. Evet.
E, e, yine e, alarmlı pilot saati e, aslında e, hem çap olarak büyük hem de e, belki e, Patek'in çizgisinin dışında gözükse de e, e, alarma, alarm fonksiyonuna verdikleri değer ve e, e, gerçekten inanılmaz bir kalibre yapmaları bu konuda o saati çok değerli kılıyor. E, fiyat performansına da tabii bakmak lazım ama e, gerçekten de alarm kategorisinde, evet, alarm kategorisinde e, şu anda belki de en değerli saatlerden biri konumunda.
Daha, evet, fiyat biraz pahalı, iki yüz bin franklarda falan ama.
E, e, tabii e, Patek'ten hepsini alabilirim.
Ne var ne yok doldururum direkt.
<laughs> Kutuyu doldurabilirim.
<laughs>
Ama Rolex'te de e, ben e, Yachtmaster'ın kırk iki milime çıkmasını e, beğendim. E, kırk milim biraz Yachtmaster için küçük kalıyordu. Beyaz altında ilk gördüğümde acaba çelik mi dedim ve e, e, bir anda iştahım kabardı. Ama beyaz altın oluşu e, hem kullanım açısından çok kolay değil hem de fiyat performansı açısından da yukarıya çıkıyor. E, ama yine de çok güzel bir saat olmuş. E, Batman zaten her zaman çok beğendiğimiz bir e, model.
E, bilezik değişikliği ve kalibre değişikliği yeni bir soluk getirdi ona da. O da o havayı daha fazla e, alıp götürecek. Yani kutuyu çok rahat doldururum.
Dolduru gider dönüyor.
Hatta altı değil on ikili kutu var mı diye de <laughs> sorabilirim.
Peki Nasri'ye de son bir soru sorayım, kapatalım. Şimdi senin e, özellikle e, Alman e, saatçiliğiyle de çok ilgilendiğini biliyorum. E, şimdi bakıyoruz özellikle işte e, Lange Söhne, e, burada e, Nomos'u ziyaret ettik. Yani bu adamlar aslında öyle yenilikten öte ne eksikse e, sanki e, onu yapıp e, müşterilerin karşısına çıkıyorlar. İki saatçilik e, kültürünü e, kıyaslarsan Almanları ve e, İsviçrelileri, yani senin için en belirgin fark, yani en öne çıkan iki taraftan da olabilir. Neler söyleyebilirsin?
Evet. Şimdi İsviçre'de malum biraz daha böyle Avrupa e, medeniyetinin getirmiş olduğu e, ağırlıklı olarak daha bir zarafet söz konusu. Almanlar bundan biraz ödün verip daha çok teknolojik altyapıya, gelişime, e, biraz daha özgürler açıkçası.
Ve sağlamlığa yani. Hı hı.
Yani karteleyi biraz daha geniş tutabilme özgürlükleri var.
Hı hı.
Şimdi İsviçre'de firmaların yani o daha belli. Zaten işte Holy Trinity diye saydığımız zaman zaten Vacheron'un son zamanlarda, son yıllarda zaten düşüşünün de sebebi buydu. Bir türlü yenilik katamadılar. Yenilik katamadılar. Bakın en son S I H H'e. İnanılmaz modellerle fuarın yıldızı oldular.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Şimdi Patek'te, Rolex'te de böyle bir artık yani rekabetin içinde sıyrıldıklarına inandıkları için mi bilemiyorum. Böyle bir rahatlık söz konusu.
Evet.
Yeni modeller kimseyi tatmin etmediğini düşünüyorum. Kesinlikle bir yenilikse İsviçre'de söz konusu ki Almanlar zaten bunu zorluyor. Yani kronograf olsun, farklı farklı kadranlar olsun, kasa
Evet.
Komplikasyon olsun.
çeşitleri olsun. Bence Alman saatçiliği şu anda İsviçre'yi hitap eder etmez ama benim için üstünde görüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Horobox Inside'ın iki değerli üyesiyle e, Baselworld'de ilk röportajımızı yaptık. Bundan sonra artık bunu geleneksel hale getirelim ve her sene yapmaya devam edelim.
Evet, inşallah. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz ve görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.